Dur dur. Benden katılırsın kanka.
Evet evet senden katıldım.
Şeyden katılırsın ya.
Bahisler hazır. <clears throat> Allah yanlış bastık. Ulan dur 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 ben kimle girdim oyuna?
Çağrı katıldın mı sen?
Yok şimdi giriyorum. <clears throat>
Tamam. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz daha önce bunu birkaç kere oynadınız. Ben gördüm. Ben hiç oynamadım.
Oynadık.
Nasıl oynanıyor bu?
Kanka ilk yarışını kazandıktan sonra bir aydınlanma gelecek sana. Ben
Diyeceksin ki çözdüm kanka diyeceksin ama
Çözdüm oyun diyeceksin, sonra bir daha kazanamayacaksın oyun.
Öyle mi?
<laughs>
Aynen.
Tamam.
Öyle bir şey oluyor.
Tamam. Tamam. Peki en çok kim kazanıyor aranızda? Yani en büyük e, Rival Stars e, delisi kim?
Sence? Düşün bir.
Kemal.
Değil baba, Ferit her zaman.
Çağrı.
<laughs> Ferit Ferit.
Ferit mi?
Yine her, her
Sen gerçekten ayıp
Ferit.
oyunda oluyor.
ettin Efe yani.
Efendim kanka?
Sen gerçekten ayıp ettin az ön- az önce.
Yaklaştım Çağrı tahminiyle.
Kanka tabii ki aklımdaki orada uygaç mizaj yaptım. Sen anlamadın tam olarak olanı.
Anladım, anladım.
Hani sen e, tabii senin dışındaki iki ismi saydım ki hani oraya şaka olsun hesabı.
Uygundur mizaç.
Ama siz bu oyunu çok oynamışsınız. Ferit'in on yedi ga- galibiyeti var. Çağrı'nın altı olmuş.
Çok oynamadım ben. Çağrı'yla beraber aynı anda başladım.
Ha ben Ozan benden hariç bir dönem oynadın.
Kemal bana bir invite atar mısın sen veya Çağrı? Katıl deyince sağ klik, katıl deyince katılmıyor.
Invite'lı değil kanka.
Yok yok oyunun içine gir. Çok oyuncuya gel arkadaşlar.
Oyun içine gir.
Ha okey. Tamam.
Ama acayip zevkli bir oyun ya. Neden sardı beni.
Celdim celdim.
Değişik bir oyun. Yok Kemal, hep seninle oynadılar, sen kazanamadın ya biz.
Şimdi at mı seçeceğim ben?
Şimdi sen girdin mi? Evet girmişsin tamam.
Evet.
Şimdi e, evet bak kanka şunlara dikkat et. sekiz yüz metre.
Tamam.
Ben de chat'e anlatıyorum bir yandan.
Sıkı zemin.
Zemin sıkı.
Buradan atları seçeceksin.
sekiz yüz metre sıkı zemin. Ben eski o zaman ganyan günlerime bir dönüş yapayım çok minik.
Tam anlatayım mı Çağrı?
Tam anlat.
Kanka yukarıda zemin sıkı sekiz yüz metre diyor ya. Burada da atlar var, oklar var.
Evet.
Bak en iyi seçimde pozisyon orta, yani ortada gitmeyi seven bir at.
Evet.
Yani e, boost'u daha çabuk doluyor ortada.
Tamam.
Mesafesi iki bin iki yüz. E, pist zemini çok sert bendeki mesela en iyi seçimdeki. Buna uygun şurayla en iyi seçimi yapacaksın.
Tamam.
Benim için en iyi seçim bu değil mesela. Ben buraya diyorum ki
Anladım, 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 anladım.
bu bu arada ya en iyi seçim buymuş, tamam.
Tamam.
Öyle seçiyorsun. Başlarken oyuna Space'le başlıyorsun. Yani yeşile geldi mi Space'e basacaksın, iyi çıkacak. Ondan sonra ee, pozisyonun ortaya mesela ya da geri ya da ön. En önde, geride ya da ortada gidiyorsun.
Evet. Tamam.
Ee, son düzlüğe geldiğinde boost'a basıyorsun. Yani o son düzlük yarışı vardır ya. Muhabbet o.
Evet.
Burada da bahis oynuyorsun.
Tamam, şimdi bir şey söyleyeceğim.
İlk üçe koyarsan
Tuş, biz herhangi bir şekilde e, tuşla yönetiyor muyuz? Hangi tuşlarla yönetiyoruz?
direksiyon setini bağlaman lazım. <laughs> Şeye
W A S D W A S D ile yönetiyorsun.
Ya kanka ya. Amına koyayım.
Eee
Bir cevap, bir kere cevap ver sordum soruya ya.
Kanka atı W A S D S ile de yavaşlatıyorsun.
Tamam.
S yavaşlatıyor.
Tamam.
Eee, pozisyonuna göre ayarlamak çok önemli atta. Çünkü o sprint barını doldurmak çok önemli. Sprint'e de space'le basıyorsun.
Valorant'ı bıraktıktan sonra at yarışına başlıyor arkadaşlar. Profesyonel olarak Ferit Bey'de.
Mesela bak dinle. Anladın mı?
Space'e sürekli basıp çekiyor muyum o şeyde, ritimde?
Bir ritimli ama aynen, aynen. Orada yukarıda zaten harika yazacak.
Tamam.
<laughs> Espriyi sesi kapatıp yaptım kızmasın diye.
Ah.
Biraz zormuş arkadaşlar. Ayıkacağım şimdi.
Sunucu sunucu yapıyorduk lan. Çağrı'nın şeye mi gitsek acaba? Buradan da buradan da
Katman mı?
İlk böyle bir oynayalım.
çekebilirler.
Efe bir şey yapsın, ayıksın.
Ha, Efe çözsün ondan sonra alırız.
Ondan sonra.
Enes bu Discord'a
Allah.
Amına koy...
girsene. Baba güzel bir başlangıç yaptık.
Ya ben
Sprintimiz oluyor.
Ya ben yarrak gibi başladım ya.
Sol üstte iyi bak Efe.
Ben amına koyayım.
Sol üstte bak.
Hadi gençler.
Metre, kalan metre.
Şu yanımdaki kim ya? Beni bir daha...
Ben G G ki. Bittim ben, bittim.
Benim benim.
Olmaz bu saylanmaz ha. Chat'e bakıyordum ya. Saylanmaz ya.
Oğlum nasıl yorulmadınız ya siz atlarınız?
Baba alamadık. İkinci olduk bak.
Bu Efe. Efe bile geçti beni bunu.
Tamam. Okey.
<laughs>
Olsun. İkincilik güzel. on bin aldık arkadaşlar. İlk üçü oynamıştık.
Tamam tamam. Arkadaşlar Ferit'i geçtiysek ben kazandım sayarım burayı.
İptal. Güzel güzel.
<clears throat>
Şimdi ana olayda
Efe biraz çözdün mü oyunu?
Ben şu an kaçıncı oldum az önceki yarışta? Ferit sonuncu, ben yedinci mi oldum?
Evet kanka.
Tamam.
ama şöyle bir şey var. Ana olay bunda üç yarış yapıyoruz ya. ikide üç diyor buluşma yarışı.
Tamam.
Bahis oynamak. Bak ben de mesela on sekiz bin para oldu. İlk üçe bahis oynadım. İkinci oldum. Bahisi kazandım. Ondan dolayı şu an ikinciyim.
Ha, iyi de bende para yoktu ki.
Siz şu anda var kanka bak on bin param var şu an senin.
Bu at gider.
Şimdi oldu ama demin sıfırdı.
Yok lan on binle başlıyorsun.
Dur bir dakika, şu kamerayı direkt şey yapayım.
Sıfır değildi kanka senin.
Bunu seç.
Nerede Efe?
Değildi değildi sıfır değildi.
yirmi saniyemiz var.
Ya o bahis oynamamış. Efe bahis oynamamış.
<laughs>
Tamam. Ben bahis oynamadım ha.
Efe on beş saniyen var at seçmek için.
on beş saniye var. Yumuşak zeminde ön pozisyonunu neye göre seçiyoruz? Bana onu söyleyin sadece.
Kanka atın gitmek istediği yer önse e, sürünün önünde gitmeyi seviyor.
Sunucu için sen sunucu için oda aç Enes. Rastgele çekme. Kontrol et, güzel sunanı al buraya. Şimdi trollerler yoksa.
Aslında beş doksan oranımız var bak şu an.
Buradaki bahisi nasıl arttırıyoruz? Bir bir artıyor.
Kanka sağ bak ilk iki diyorsun ya, basılı tut.
Basılı tut.
ikiye koy, üçe koy var. Şu an beş doksan oranlayız mesela.
Ha.
Biz biraz koyabiliriz bence.
Biz buraya minik koyalım ya. Şöyle koyalım şöyle. Chat vallahi başaracağız bak, ben bu oyunu şey yapacağım. Bekle. Siz sprinti sadece son düzlükte mi kullanıyorsunuz?
Kanka atının gitmek istediği yerde yeşil çizgi var. Oraya gelmek için de kullanabilirsin. Sprinti hızını daha fazla doldursun diye.
Tamam. Tamam.
Benim at neydi lan chat?
Tamam.
Geri miydi, ön müydü?
Excitement building here at Fillan Court.
Orta mıydı?
Powder Shane not in with much of a chance.
Benim ortaydı.
Aa ben hatırlayamadım şu an. iki bin altı yüz metre bir daha. Orta mıydı? Güzel bir başlangıç.
Güzel.
Powder Shane leading the charge. Just Journey is showing early speed. Continuing around the track, it's Powder Shane. Danger
Güzel, şu an sprintimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi şeyden gidiyoruz çizgiden.
Supernatural Shane.
Kim o?
Looking to make it from Spud Visitor. Stride for stride with Cheetah Comedy. Spud Visitor on the head of affairs.
Numaralı White beş boy kadar kaybetti. iki numaralı Team Forest ise koşuya başlamadı.
<laughs>
Numaralı Galactica liderliği aldı. Koşuya tempo verdi. bin dört yüz metre start yerini bir boy kadar önde geçti. Dışarıdan dört numaralı Transition dolandı. İkinciliğe girdi. Onun bir boy kadar gerisi.
Cyber yine yapıyorsun ha.
Bir buçuk boy gerilerinde içeriği Lady Tiffany tutuyor, hemen dışında üç numaralı Stop Stopping Me. bin iki yüz geçildi, onların üç boy kadar gerisinde. İç kulvarı beş numaralı. Evet, Urla Efes'i tutuyor. Urla Efes'in de iki iki buçuk boy kadar gerisinde sekiz numaralı Von Queen, daha sonra Red Eye hemen dışında altı numaralı White sırasıyla bin metre start yerine geçildi. bir numaralı Galactica'nın liderliği viraja doğru yaklaşırken sürüyor. dört numaralı Transition bir numaralı Galactica'nın kuyruğunda, onun yarım boy kadar gerisinde içeride. yedi numaralı Bay Çiftçioğlu var, son sekiz yüze girildi. bir numaralı Galactica karşıya önde geçti, virajı da rakiplerinin önünde koşuyor, fark bir buçuk boy kadar. Orta kulvarda atak yapan dört numaralı Transition onu yakalamaya çalışıyor. Şimdi bir buçuk boy gerilerinde yedi numaralı Bay Çiftçioğlu.
Ben kaybettim.
bir numaralı Galactica düzlüğe önde çıkmak istiyor. dört numaralı Transition da aynı şeyi istiyor düzlüğe çıkılırken.
dokuz yüz metre.
Bu iki safkan burun burun oldu. bir numaralı Galactica rakibine direniyor. Dışarıdan dört numaralı Transition geliyor. Aralarında liderlik mücadelesi başladı. Koşuda son iki yüz metreye doğru Galactica dışında dört numaralı Transition. beş boy kadar geriden White'ın gayretleri var. Galactica bir kez daha hakim olmayı başardı. Farkı boyuna kadar çıkardı. Transition pes etmiyor koşuda son yüz. Galactica ve Transition burun buruna, yan yana, omuz omuza birincilik mücadelesi veriyor koşu.
Hadi.
Koşuda bitiyor. dört numaralı Transition mı? bir numaralı Galactica mı kazandı? Buna varış hakemleri karar verecek. dokuz numaralı Red Eye
Ben sikeyim ya.
Hadi.
üçüncü, on numaralı White da dördüncü oldu.
Hadi. Hadi. Hadi işte bu be.
dört numaralı Transition ve bir numaralı Galactica arasındaki birincilik
Ah be.
Yanlış, atı yanlış seçtik. Atı yanlış seçtik.
Oh, hadi ben gidiyorum.
Onu halledeceğiz bir dakika.
Baba Ganyan.
Atı yanlış seçtik, atı. Bir dakika abi, öğreniyorum ya. Adamlar kaç gündür oynuyor.
Yanlış atla mı kazandık bir de, harbi mi?
Oğlum ben bir saattir konuşuyorum, mikrofon mütlüymüş ya. Gerçek spiker miydi az önceki? Videodaki miydi?
<laughs> Aynen aynen, videodaki spikerdi.
Amına koyayım ya.
Tamam.
Buradan çeksinler mi? Enes baksın mı?
Bekle şimdi, bekle bekle.
Evet ya, biri sunsun bence.
O zaman yayın vereyim ben.
Son dört yüzlüğe girilirken.
Ben yayın da vereyim.
Bence
Şu an Discord'da yayın da verdim.
aynen yayın da var.
Arkadaşlar bu gözler bir bin görür mü bugün ya bu at yarışında? Ben halledeceğim onu.
Bu arada kanka yapıyorsun.
Doping.
Beşinci falan böyle maçta.
Of.
Merhabalar. Ben sunucunuz.
Selamlar.
Merhabalar. Ee, yine
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Tamam, unutuyorum bunu.
teşekkürler efendim. İzninizle bahisleri alalım.
Tamam.
Ferit sen, Ferit sen az önceki bahiste büyük yatmışsın ha.
<laughs> Geliyor. Buyur abi beş lira.
Bir saniye.
Evet evet büyük yattım kanka. Şu an mesela son oyun bu.
Evet sevgili arkadaşlar.
Full bas Efe. Full paranı bas. Zaten kaybedecek bir şeyin yok.
Son oyun ben garantiye bankoyu oynadım ben.
Evet, ee, arkadaşlar.
Son oyun mu?
Evet. Üç, üçüncü oyun. Bak buluşma yarışı üç, üçte üç diyor.
Evet, üçüncü oyunumuz başlıyor.
Ekranı verdim, görüyorsun değil mi Furkan?
Evet, evet görüyorum abi. Ee, evet, bahisler aldı arkadaşlar. Jokeylerimizi görüyorsunuz. Jokeylerimiz hazırlanıyor ve maçımız başlıyor arkadaşlar. Evet. Seyirciler heyecanlı. Her yerde mutlu insanlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz efendim.
Hadi bismillah.
Evet.
Atlarımız samimi.
Evet, sesle birlikte başlıyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, heyecanlı bir çıkış yapıldı.
Yürü oğlum.
Vıtıç'ın önde, kendi müzisyen önde götürüyor arkadaşlar. Arkasından Jokey geliyor. Evet, Vıtıç'ın önde. Kendi müzisyenle Vıtıç'ın çok iyi bir çekişmeyle ilerliyor arkadaşlar. Son, evet arkadaşlar, çok güzel. Sinemalarına geçti. Arkasından Jokey, sonra Vıtıç'ın, Vıtıç'ın iki, sonra sinemalar ikiye düştü.
Yürü oğlum.
Jokey birinci.
Yürü oğlum.
Jokey bırakmıyor arkadaşlar.
Yürü oğlum.
Arkasında Vıtıç'ın, sinemalar birinci, ikinci Vıtıç'ın, üçüncü, ikinci Jokey, ikinci Vıtıç'ın arkadaşlar. Birinci sinemalar son hızla götürüyor arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz ikinci sırada sinemalarla, iki, iki numaralı sinemalarla birinci arkadaşlar son numarada ilerliyor.
Çağrı neyin kafasında amına koyayım?
Jokey hemen arkasında arkadaşlar.
Yürü oğlum.
Vıtıç'ın üçüncü. Çok heyecanlandı. Evet arkadaşlar, sprintleri dolduruyorlar. Birinci sinemalar bırakmadan ilerliyor arkadaşlar. Arkasında Vıtıç'ın, onun arkasında Jokey arkadaşlar. E, Vıtıç'ın üçüncülüğe düşüyor. Sinemalar hala birincilikte pes etmeden devam ediyor arkadaşlar. Son e, iki bin metreye girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sinemalar hala birinci şekilde devam ediyor. Onun arkasında Jokey, onun arkasında bir tane de Esit devam ediyor. Sinemalar bırakmıyor arkadaşlar. Vıtıç'ın ilk üçe girmiş bulunmakta. Hala sinemalar ilerliyor arkadaşlar. Pes etmemekten sprintler kullanmaya başlandı.
Yürü lan.
Bir buçuk metreye girmeye hazırlanıyor arkadaşlar jokeylerimiz. Son hızla maçımız devam ediyor. İkinci sıraya yerleşti Vıtıcın. Çok iyi bir çıkış yaparak ikinci sırada Vıtıcın, birinci sırada hala Second Blush'la ilerliyor. Vıtıcın üçüncü, Vıtıcın dördüncüye düştü arkadaşlar. Birinci sırada hala Second, ikinci sırada Eset, üçüncü de Blush. Vıtıcın üçe girdi arkadaşlar. Son evet evet bin metreye girmek üzereyiz. Vıtıcın yine üçüncü. Vıtıcın bırakmayacağım diyor. Sinemalar iki üçe yerleşti. Vıtıcın kendine müzisyen üçe girdi. Sonra Vıtıcın üçüncü sırada evet. Ama bunlar ne çare ne çare. Second asla bırakmıyor arkadaşlar. Evet görüyorsunuz ve son bin metreye girdik arkadaşlar. Tüm herkes heyecanlı. Kendine müzisyen üçüncü sırada ilerliyor. Jockey birinci. Görüyorsunuz Second'la birinci arkadaşlar. Arkasında bir üçüncü Tabloid. Evet son hızla ilerliyor. Vıtıcın ilk üçe girdi. Vıtıcın bırakmıyor. Vıtıcın ikiye girdi arkadaşlar. Son heyecanla ilerliyor herkes. Vıtıcın üçe girdi. Kimse bırakmadan devam ediyor. Second ama ben bu maçı kazanacağım diyor. İkinci Tabloid. Üçüncü Vıtıcın arkadaşlar. Dördüncü de kendine müzisyen tamamen arkasında. Son beş yüz metre girdik arkadaşlar. Evet her şey devam ediyor. Maçın galibi belli olacak. üç tane turun sonunda kendine müzisyen dördüncüye düştü. Vıtıcın ikinci. Birinciliğe doğru gidiyor. Vıtıcın birinci arkadaşlar. Arkasında kendine müzisyenli. Vıtıcın bırakmayacağım. Kendine müzisyen aradan açarak giriyor. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Kendine müzisyen hemen arkasında. Birinci sırada Vıtıcın. Kendine müzisyen açıyor farkı ve birinciliğe geçti arkadaşlar kendine müzisyen. Ama Vıtıcın bırakmayacak. Evet Vıtıcın düştü. Kendine müzisyen, kendine müzisyen birinci oluyor.